Selamlar biraderlerim, bropalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yine web sitesi nasıl kurulur onunla alakalı bir video çekeceğim. Aslında ben bir web site uzmanı değilim. Zaten bunu az çok biliyorsunuzdur. Ben bir video editörüm ama ben bu eğitimleri niye çekiyorum kardeşim, ben anlamıyorum. Teyzeler, amcalar, küçük kardeşler de anlamıyor. Bu seride en basit haliyle web site nasıl kurulur, bunu bilmeyen insanlar olarak nasıl bir portfolyo sitesi olarak kurarız onu göstermeye çalışıyorum. Bugünkü serimizde de WordPress sitelere yapay zeka ile kurma özelliği gibi bir şey gelmiş. Bunu deneyeceğiz kardeşim. WordPress siteler yapay zeka ile nasıl kurulur? Siz bu videoya 3000 like atın. Aşağıya da yazın kardeşim. Web site nasıl kurulur isimli videolar, yapay zeka ile web site kurma videoları ilginizi çekiyor mu? Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizler onu yazarken ben de şimdi bilgisayarıma geçiyorum. Siz 3000 like atarken web site kuruyorum. Bakalım. Şimdi Hostinger'den alıyorum ben zaten bu domainleri, hostingleri. Bunu neden yapıyorum? Çünkü Hostinger büyük bir firma. Büyük bir firma olduğu için de domainim, hostingim daha güvenli bir yerde olsun istediğimden. Yoksa siz Türk firmaları da kullanabilirsiniz ama göstereceğim özellik burada var. WordPress'e giriyorsun. WordPress için hosting'e tıklıyorsun ve burada bak bir şey fark edeceksin. Business diyor ya. Geliyorsun altta tüm özelliklere göz atın. Bak aşağıda YZ özellikleri var. Yani yapay zeka. Yapay zeka içerik oluşturucu. WordPress yapay zeka sorun giderici. WordPress için yapay zeka site kurucu, bizim kullanacağımız şey bu. Ve yapay zeka asistan sadece business'ta var. Business planı seçiyoruz kardeşim. Buraya kupon kodunuz var mı diyor. Geliyorsun kardeşim, krallar gibi kupon koduna ONUR7 yazıyorsun. Uygula diyorsun kanka. Ve benden taraf böyle güzel bir indirim uygulanmış oluyor. Zaten gelip buradan mesela dönem 12 ay seçebilirsin. Bir yıllık ücretsiz alan adını bir yıllık hostingle birlikte ücretsiz alabiliyorsun kardeşim. ONUR7 koduyla mesela 1800 liraya denk geliyormuş. Hatta 4 yıl alabilirsin. Artı 3 ayda burada ekstra veriyor. 4 yıllıkta bütün alan adını, hostingini kapatabilirsin. 4 yıl boyunca siten çalışabilir. ONUR7 ile devam et diyorsun. İstersen 30 gün içinde para iade garantisi de varmış. Buradan satın alıyorsun. Sonra ilk bir yıl zaten çok büyük kampanyalı fiyat olduğu için siz bence 4 yıl falan alın. Eğer ki siteniz uzun süre çalışacaksa 4 yıl almak çok da mantıksız değil. Burada aldıktan sonra bir yıllık almışım. Kur diyoruz kanka. Kur deyince bize bir bölüm açıyor. Diyor ki siteyi kim için kuruyorsun? Bak aşırı basit yapmışlar. Web site kurmayı bilmeyen amcalar, teyzeler, küçük kardeşler varsa bu tarz işleri biraz daha kurcalasınlar ama tabii ki profesyonel olmanızı öneririm. Yazılım öğrenin. Web site, WordPress, nasıl kod yazılır falan bunları öğrenin kanka. Kendinizi geliştirin. Ama ilk adımlarınızı da böyle atabilirsiniz. En azından mantığı kavrarsınız kardeşim. Bu site kim için? Kendim ve işim için diyorum. Sonraki diyor. Diyor ki taşımak mı istiyorsun? Site oluşturacağım diyorum. Sonraki diyor. Diyor ki WordPress mi? Hostinger site kurucum. Burada WordPress seçeceğiz kanka. Sonraki diyoruz. Burada da bize yönetici e-postası falan diyor. Bir tane şifre girelim. Diyor ki ne sitesi kurmak istiyorsun? Ben de diyorum ki iş veya hizmet. Sonraki diyorum. Aha da geldi. En sevdiğimiz bölüm.
Yapay zeka ile site oluştur. Çünkü biz ne yaptık? Business panel aldık. Business en kral panelinden aldık. Bayağı bir özelliği vardı ve bir de yapay zekası vardı. Sonraki dedik kardeşim. Diyor ki bir yıllık ücretsiz alan adınız mevcut. Ne alalım alan adına? Peynere peynircilik alalım. Elimizde dursun. Bundaki bugüne kadar kimse almamıştır zaten. Peynere peynircilik.com'u aldım kardeşim. Sonra diyorum. Diyor ki firmanın isimlerini ver. Kişisel diyorum. Onur Naci Ozturkler dedim. Neredeyiz kardeşim? Kars'tayız. Memleket. Kars merkez. Adres, dükkanımın adresini kopyalıyorum. Bu arada Kars'taysanız kardeşim gidin. Dükkanımız fiziki yani, öyle internetten satış yapan değil. Malımızın arkasındayız kardeşim. Posta kodumuz da 36100 olsun. 555 555 55 55. Bunda telefon numarası da vermeyelim her şeye. Şimdi alan adı kaydınız tamamlanıyor diyor. Şimdi bizim Whois bilgilerimizi girdik. Yani domainimiz, alan adımız sorgulandığında ne çıkacağını belirledik. Hedef kitleniz nerede? Aslında Türkiye'de ama en yakınını buldu. Türkiye lokasyonuna en yakın olan Almanya veri merkezini seçtik. Bir sürü veri merkezi varmış. Almanya'da en mantıklı dedik. WordPress'i yüklüyor. Çünkü Almanya'dan girenler de en azından daha hızlı erişsin. Marka adımız Peynere, Peynircilik, web sitesi türü, iş ve hizmetler. Açıklama diyor. Aslında bunu İngilizce'de yazabiliriz, Türkçe'de yazabiliriz. Sitenizi tanımlayın diyor. Türkçe deneyelim ya abi. Peynere, Kars, Türkiye'de satış yapan bir peynir mağazasıdır. Aynı zamanda internet üzerinden kaşar peyniri, tereyağı, gravyer peyniri sitede ürünleri tanıtan bir kategori. Biz kimiz isimli bir kategori. Yeşil ve sarı renkte. Umarım bunu anlar dediğim şey. Renk üretme, bize bir dakika verin diyor. Yapı oluşturma falan. Tabi bunu İngilizceden çevirdiği için muhtemelen bizim yazdığımız şeyi de İngilizceye çevirecektir. Biz çevirmedik ama. Aynen. Ana sayfa, ürünler, biz kimiz, <laughs> iletişim. Mükemmel. Kaliteli süt ürünleri harika. Evet, onayla ve düzenle diyelim. Yeniden oluştur da diyebiliriz. Bir kere daha oluştur ya. Bakalım aynı şeyi bir daha ürettiğimizde farklı bir sonuç mu veriyor? Aynı temayı mı veriyor? Bu arada aşırı hızlı yapmıyor mu lan? Çok hızlı yaptı. Bir dakika falan sürmüyor. Aa, aynı temayı kullanmıyor lan. Çok iyi. Okey. Burada sosyal medya hesaplarını falan da koyuyor. Onayla ve düzenle dedik. Sitenizi düzenleyin diyor. Süper. İlerle. Düzenle diyor abi. Buraya mesela logo yükle diyor. Kırp diyelim. Alttaki logoyu alacağım ya, renkli olan. Bu peynire logomu kırpacağım. Düzenlemeleri kaydet. Logomuz direkt geldi. Buradaki ismi alıyoruz. Tamam, sildik ya onu. Geri diyelim mesela. Burada peynire logomuz oldu. Süper. Ana sayfa hemen al diyor mesela. Hemen alın. Hemen sipariş verin dedik. Çok basit lan düzenlemesi. En lezzetli Kars peynirleri dedik mesela. Burada renk olarak bütün renkleri yapabiliyoruz. Mesela ne diyelim? Arka planı peynirenin şu rengi yapalım. Metin olarak da gelelim Color Picker'dan bunu kopyalayalım. Şu rengi yapalım. Aha, arka plan görseli ekle, yükle diyelim. Bal görselini koyayım. Bak buradaki fotoğrafları zaten buraya tıklayıp değiştirebilirsin. Daha fazla dedik, kaliteli süt ürünleri, yapım aşaması dedik mesela. Buraya yapım aşaması ile ilgili detaylar koyup buradan direkt fontu değiştirebilirsin. Müşteri yorumları diyor mesela. Burada müşterinizin bir fotoğrafını koyabilirsiniz. Değiştir dediniz. Buradan değiştir diyerek fotoğrafı değiştirebilirsiniz ve buraya ismi bir de hatta mesela Murat Dalkılıç diyelim, çok alakası. Murat Dalkılıç yazıp bir isim de belirtebilirsiniz kardeşim. Sonra siteyi kaydet dediniz. Aslında düzenlemesi çok basit olduğu için çok da detaylara girmiyorum. Peynirepeynircilik.com'a girdiğinizde bak çok basit düzenlemelerle siteyi aşağısına indiğinde logolar da bu şekil geliyor. Buradan iletişim sayfasına gidiyorsun mesela. Buradaki iletişim bilgilerim var. Adresini falan değiştirebilirsin. Hepsi buradan tıkla mesela. İletişim dedim mesela. Bak burada harita yerleştirme diyelim. Kopyala. Bunu kopyaladık. Kaydet dedik. Aha da direkt Peynere'nin konumu da geldi kanka. Buradan yol tarifi alabilir insanlar. Zaten buraya da gelip yine düzenleyebilirsin. Ürünler bölümünü mesela geliyorsun buraya aramaya ürünler yazıyorsun. Aha da zaten sayfa geliyor. Ürünlere girdin. Buradaki ürünler çeşidini. Ya bence müthiş basit olmuş. Yapay zeka içerik oluşturucuyla bir şeyler yazabilirsin. Buraya dosyalarımızı falan yükledik. Renk dedik mesela. Stiller. Sağ üstten stiller. Tamam ya hadi okey. Burada renkleri değiştireceğiz. Hop değiştir. Renk. Rengimizin biri şuydu kanka. Bir tane de artı. Diğeri de neydi kanka? Şu sarı tonumuzdu. Bunu da kopyala. Aha okey. Bitti diyelim. Böyle renkleri değiştirince de her yere etkiliyor. Ya bu tema tamamen senin zevkine kalmış. Fotoğrafları falan zaten çok basit değiştiriyorsun. Ana sayfa yazıyorsun. Ana sayfaya gidiyorsun. Buradaki fotoğrafa geliyorsun. Değiştir diyorsun. Yükle diyorsun abi. Banner'dan koymak istiyorum. Banner'ı da böyle büyütmek istiyorum. Okey. Bunu da kaydedeceğim. Banner olarak kaydetmek istedim. Bak burada arka planda farklı bir fotoğraf, burada farklı bir fotoğraf. Hostinger'in bu WordPress'in içerisindeki yapay zekası bence çok güzel çalışıyor. Önceki yapay zeka yine çok benziyor ama tabii WordPress içerisinde çalışması belki bazı insanların daha özgür bir tarafı olduğu için diğerinde böyle yapay zekaya tamamen bırakmayıp ya kardeşim sen bir temelini yap, ben gerisini halledeyim isteklerine de daha kolay cevap verir bence kardeşim. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz biraderlerim, bropalarım. Çok da fazla uzatacak bir şey yok bence. O yüzden Spunkram adıyla benim Instagram'dan ve TikTok'tan dikey içeriklerimi izleyebilirsiniz. Bütün detayları açıklamaya bırakacağım kardeşim. Siz de denerseniz aşağıya yorum yazın bu tarz videolar hakkında ne düşünüyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere biraderlerim, bropalarım. Bay bay.